DTV vizesi var uzun süre kalmak için. Şu an en mantıklı vizelerden birisi bu. Tek dezavantajı bu vizenin 500 bin baht hesabınızda para göstermeniz gerekiyor. Bir de gelirinizin olduğuna dair bir ispat göstermeniz gerekiyor Tayland hükümetine karşılık. Bunun geliri şöyle oluyor. Atıyorum benim YouTube kanalım var mesela. YouTube kanalımdan tabii ki o kadar gelir gelmiyor ama şimdi atıyorum ki aylık işte ne bileyim bir Yılmaz Özdil gibi ya da bir Kafa TP gibi diyelim ki işte 500 bin, 1 milyon abonemin olduğunu düşünsek. Aylık da gelirimin diyelim ki oradan YouTube kanalımdan 3000 dolar, 4000 dolar olduğunu düşünsek. Ben bu YouTube kanalımdaki gelirimi gösterip benim arkadaşım böyle bir gelirim var ve bu da geriye dönük olarak işte 6 aydır ben bu parayı alıyorum ve 6 ay sonra da bu parayı alacağımın garantisi var diye Tay hükümetine başvurup bu şekilde bir başvuruda bulunabiliyorum DTV vizesine ama hesabımda mutlaka 500 bin baht olması gerekiyor. Ya da ben freelance çalışıyorum arkadaş. Al benim banka hesaplarıma giriş çıkışlar bunlar. Bunların hepsi müşterilerden gelen paralar. Ben gelip Tayland'da yaşamak istiyorum diye yine geriye dönük olarak bunu ispatlayabiliyorsam eğer.